Böyle değişik değişik Ömerler tanımaya başladı. Sen nereden çıktın? Zaten ortalık karışık. Kocam, kocamın eski karısının yeni kocası. Aynı zamanda bu Leman'ın da eski kocası ve çocuğunun babası. Yani bu çok Yeşilçam, yapma Ömer ya. Abdullah bu sefer fırlayıp da boğmazsa Umut'u iyi. Gerçekten birbirinden çarpıcı olaylar var. Sakın kaçırmayın diyorum. Herkese merhaba, Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugün sizlerle Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde olanları konuşuyoruz. Yine şoke olduğumuz bir bölümde hemen başlayalım. Son bölümde yine olaylar olaylar oldu oldu bir şeyler şokede olduk. Şimdi öncelikle Umut'un Abdullah ve Pembe'ye atar şov çekmesiyle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz en son Nursema Mihri'yi kurtarmak için onun peşinden gitmişti. İbrahim'le karşı karşıya gelmişti. Böyle bayağı bir ortalık karışmıştı. E, bu olayların sonucunda da e, Ertuğrul Nursema'yı alıp Abdullah'ın evine geri getirdi. Abdullah tabii ki ne dedi? Senin kocan nerede dedi. Bu sırada Umut tabii dünyadan bir haber. Burada tabii şaşırtıcı olan Umut artık dayanamadı ve bir tepki gösterdi. Yani azarlanmaya artık tahammül edemedi ve ipler kopma noktasına geldi. Tabii bu hikayede yine yanan Nursema oldu. Çünkü Nursema kocasıyla babası arasında kaldı. Abdullah Nursema'nın yanında kalmasını istiyordu ama Nursema Umut'un elinden tuttu ve evden çıktı. Yani bu çiftin yüzü ne zaman gülecek merakla bekliyoruz. Çünkü yeni bölüm tanıtımında da görüyoruz ki evliliğindeki sorunlar devam ediyor. Yani Nursema her ne kadar babasına, annesine karşı çıkmaya çalışsa da, Umut'u korumaya çalışsa da bir şekilde o üstündeki kara bulutlar dağılmıyor. Bu bölümde yine aynı sorunlar yaşanmaya devam edecek. Bakalım neler olacak, izleyip göreceğiz diyorum. Bir diğer taraftan Kılmer cephesine bakacak olursak, biliyorsunuz Ömer'in bu beynindeki baloncuk değişik değişik özelliklerini ortaya çıkarmaya başladı. Yani Ömer'in böyle Split'teki baş karakter vardı ya, kişiliği bölünüyordu. Farklı farklı kişilikleri vardı. Ömer de biraz o duruma gelmeye başladı. İşte kıskanç Ömer, Kayhan'ın kankası Ömer. Böyle değişik değişik Ömerler tanımaya başladı. E mesela bu bölümde Kayhan'la tavla oynadıkları tuhaf bir sahne vardı. Şu görüntüyü bir köşeye koyabilir miyiz? Yani benim rüyaların saçmalık seviyesi. Şimdi Leman açısından bakacak olursak ben, kocam, kocamın eski karısının yeni kocası, aynı zamanda bu Leman'ın da eski kocası ve çocuğunun babası. Biz hepimiz mutlu bir aileyiz. <laughs> Bu görüntü biraz onu gösteriyor. Biliyorsunuz bir de Ömer'in kıskançlık özelliği de ortaya çıktı. Tabii bu hani baloncuktan mı değil mi onu çok anlayamadık. Çünkü mesela son bölümde şu sahnede Ömer'in baloncuğu iyi ki patlamadı. Patlayacak gibi bir oldu. Mesela Kıvılcım'a mikrofon takılırken verdiği tepki hatta Rüzgar'ın da dikkatini çekti. Burada mesela size sormak istiyorum. Sizce bu konuda kim haklı? Çünkü burada yorumlarda gördüm bu arada birkaç izleyici öyle bir şey yazmıştı. Bence Ömer haklı dediler. Çünkü Kıvılcım Ömer'e hiç sormadı. Ama bir yandan da hani Kıvılcım'ın kariyeri için yapıyor. Çok e, haklı bir noktadan bakıyor. Sizce hangisi haklı? Siz böyle bir durumda olsaydınız nasıl bir tepki verirdiniz? Çünkü Ömer Kıvılcım'a bu işi yapmasını istemediğini açık bir şekilde belli etti. Ama Kıvılcım'dan çok da bir geri adım gelmedi. Bakalım bunun gidişatı nereye varacak? Heyecanla bekliyoruz. Size söylemiştim, Kılmer'i kötü günler bekliyor, kötü günler yolda demiştim. Maalesef o kötü günler işte geldi. Çünkü tanıtımda görüyoruz ki çiftimiz maalesef ayrılıyor. Daha doğrusu Ömer Kıvılcım'a ayrılmak istediğini söylüyor. Bu daha şaşırtıcı. Ama bunun sebebini az buçuk tahmin ediyoruz. Nedir? E, beyninde baloncuk var. Artık ölmek üzere, ölüme gidiyor gibi hissediyor Ömer. E, bir noktada da doktor da umutsuz konuşuyor ve her şeyden öte Ömer'in tuhaf huyları ortaya çıktıkça bir noktada Kıvılcım'ı üzüyor. Bu yüzden de bence aşk adamımız Ömer e, mutluluğunu geri plana atıp Kıvılcım'ı korumak için ondan ayrılma kararı alacak. Ben böyle düşünüyorum. Ama yine de yıl iki bin yirmi üç ya. Yani bu çok Yeşilçam, yapma Ömer ya. Yani bir rahat ol. Belki iyileşirsin. Ne gerek var ayrılığa? Ama maalesef ayrılıklarını gördük tanıtımda. Bakalım bu hafta neler olacak? Heyecanla bekliyoruz. Şimdi gelelim bölümün en bomba, en çarpıcı ve bence en komik anına. Ben izlerken aşırı eğlendim. Bir tekrar izleyelim o yüzden şu sahneyi.
Leman kızım sen nereden duydun?
Bana da geçen Metehan sordu. Ona da başka biri söylemiş herhalde.
Şey, ben de biliyordum.
Oğlum sana kim söyledi?
Ya Umut abi ofiste telefonla konuşurken duydum. Abi kusura bakma.
Ee, bana da Alev söyledi.
Yani Nilay geldi geçen gün bebek odası süslemesi yaptırmak istiyormuş. Bana da o söyledi.
Nilay'ın tabii yalan söylediği ortaya çıktı ve bütün aile Nilay'ın üstüne gitti. Ama Nilay burada zeytinyağı gibi üste çıktı. Yani şok oldum. Hani burada bile nasıl üste çıkmayı başardı bilmiyorum. Konuyu yine doğaya getirdi. İşte siz doğayı seviyorsunuz, doğayı koruyorsunuz, ben de hamileyim dedi bir şekilde ve kapıyı çekti çıktı. Ama keşke çıkmasaydı. Çünkü o çıktıktan sonra bu eve yeni çalışan bir kız gelmişti, Selvi diye. Sen git Mustafa'nın odasına gir. İşte sanki Mustafa ile arasında bir şey varmış gibi bir olay yarat. Yani Selvi bir dur, sen nereden çıktın? Zaten ortalık karışık. İzlerken öyle dedim yani, bir dur zaten ortalık karışık diye. O sırada da Nilay eve döndü, kapıyı çaldı mı? İşte hayda dedik, iplerin koptuğu nokta. Bizim tanıdığımız Nilay sizce ne yapar?
Yani o kızın saçını, başını bir güzel yolar, kıyameti koparır. Ben bu bölümde bunun yaşanmasını bekliyorum. Siz de bekleyin diyorum. Bu olaydan sonra tabii ki artık Nilay ve Mustafa arasında neler olacak onu da merakla bekliyoruz. Şimdi gelelim bu bölümde yaşanacaklara. Yine bomba gelişmeler oluyor. Öncelikle tanıtımda en dikkat çeken kısım Doğa ve Fatih arasında yaşananlar. Fatih e, Doğa'ya çok güzel bir sürpriz hazırlıyor ve evlenme teklifi ediyor tekrardan. Doğa da şaşırıyor. Acaba kabul edecek mi etmeyecek mi diye merakla beklerken bombayı patlatıyor. Fatih şok, Fatih kalp krizi, Fatih koma. <laughs> Doğa diyor ki ben başkasıyla tanıştım diyor, başkasıyla birlikte oldum diyor. Ne? Sizce Doğa bunu Fatih'e inadından mı yapıyor, onu kıskandırmak için, yoksa gerçekten böyle bir şey olmuş mudur? Bir diğer sorum da bizim tanıdığımız Odun Fatih bu sözün karşısında nasıl bir tepki verecek? Aşırı merak ettiğimiz bir olay. Gerçekten bayağı bir şeyler olacak bu arada. Benim kulağıma bir şeyler geldi. Heyecanla bekliyoruz. Şöyle bir durum da var bu arada. Ee, yani Doğa'nın kini, inadı ben alkışlamak istiyorum, takdir ettim. Kesinlikle bir Koç burcu. Yani bu inat, bu kin, bu vazgeçmemişlik. Çünkü hala da avukat peşinde ve kızının velayetini almaya çalışıyor hala Doğa, biliyorsunuz. Yani Fatih asla affetmiş değil. İnat ve kin kesinlikle bir koç kadını inadı. Bana öyle geliyor. Ne olacak açıkçası merakla bekliyoruz. Fatih'in tepkisi özellikle burada çok kritik. Bir diğer dikkat çeken olay da tabii ki yine bir Ünallar toplanması, yine bir yemek masası ve yine bir kriz. Artık Kızılcık Şerbeti'nin bu yemek masalarında olan olayları gerçekten her bölüme damga vurmaya başladı. Yani Çukur'un çatapat sahneleri kadar <laughs> aksiyonlu ve heyecanlı geçiyor gerçekten. Bu sefer de Umut bombayı patlatıyor. Gidiyor Nursema'nın çalıştığını söylüyor. E tabii ki yani Pembe ile Abdullah nasıl bir tepki verir buna? Sinirlenecekler. Zaten Umut'a bilenmişler. Valla Abdullah bu sefer fırlayıp da boğmazsa Umut'u iyi. Merakla bekliyoruz ne olacağını. E tabii ki bu durum hem Umut'la Nursema'nın evliliğini etkileyecek. E bir noktada da artık Abdullah, Pembe ve Umut arasındaki ipler de iyicene gerildi. Yani aile damadını resmen sevmiyor. Bakalım ne olacak, merakla bekliyoruz. Yani Umut ve Nursema'nın mutlu olmasını istiyoruz. Ama bir türlü o kara bulutlar üstlerinden dağılmıyor. Umarım bu bölümde dağılır diyoruz. Kızılcık Şerbeti'nde bu cuma yine olaylar olaylar. Zaten bir önceki videoda hatırlarsınız demiştim. otuz altı çok iyi ama otuz yedi daha böyle bomba gibi geliyor diye. İşte o bölüm şimdi bu cuma yayınlanıyor. Gerçekten birbirinden çarpıcı olaylar var. Sakın kaçırmayın diyorum. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.